Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle KAREKÖK ve Dakika Yayınları'nın 8. sınıflar için birlikte hazırlamış olduğu Türkiye geneli ikinci denemesini çözeceğiz. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta zorlukta olduğunu söyleyebilirim. Denemeye girme imkanı bulmadıysan videoyu uygun yerde durdurarak soruyu ilk önce kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan ilk soruyla başlayalım. Birinci soru sözcükte anlam sorusu. Kaçmak sözcüğünü vermiş. Hangisinde kendini göstermemek, rastlaşmamaya çalışmak anlamında kullanılmıştır? Başındaki şapkayı kimseye aldırmadan bırakıp kaçtı dediğinde koşmak anlamında kullanılmış. A'yı eliyoruz. C şıkkında böyle kolay bir işten mi korkup kaçacaksın? Bir işe girişmemek, bulaşmamak anlamında kullanılmış. C'yi eliyoruz. Denizli'de havuza çivileme atlayınca kulağına su kaçmış dediğinde kaçmak burada girmek anlamında kullanılmıştır. Denizli'yi eliyoruz. Bursa'da esnaf benden alacaklı olduğu için esnaftan kaçıyorum dediğinde esnafla karşılaşmamaya çalışmak, rastlaşmamaya çalışmak anlamı vardı. Cevabımız Bursa olacaktı. İkinci soru, bu paragrafta anlam bütünlüğünün sağlanabilmesi için sadece hayat yoktur sanat içerisinde cümlesi numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra getirilmelidir? Bu tip sorularda özellikle bu ifadeye dikkat etmen lazım. Hangisinden sonra, hangisinden önce veya hangisine, numaralanmış yerlerin hangisine diye sorabilir. Buna özellikle dikkat etmen lazım. Burada hangisinden sonra diye sormuş. Bakalım metne. Sanat yapıtının duygulanma derecesini artıran ve zihin dünyamıza yön veren bir boyutta olması sebebiyle sanatçı düşünce dünyamıza yön verir. Aynı zamanda sanat estetik kaygıyla sunulmuş, yani felsefeyle özdeşleşmiş bir kazanımdır. Sanata değer veren insanlar hayatın farklı manalarından faydalanarak bizim zihin yapımızı etkiler ve ruh dünyamızı şekillendirir. Kurgu olan her şeyi de içeriğinde barındırır ve bizi etkiler. Şimdi burada kurgu olan her şeyi de içeriğinde barındırır dediğinde kurgu hayal ürünü, yani gerçek olmayan. Peki soru kökündeki cümle neydi? Sadece hayat yoktur sanat içerisinde. Peki ne var? Kurgu da var. Bak dördüncü cümle, kurgu olan her şeyi de içeriğinde barındırır dediğinde anlıyoruz ki daha önce başka bir şeyi de içinde barındırıyor. O da hayatı barındırıyor bakın. Bu yüzden hangisinden sonra diyor. 4'ten önce gelmeli. Neyden sonra gelmeli peki? 3'ten sonra gelmeli. Yani üçüncü cümleyi söyleyecek. Şuraya soru kökündeki cümle gelecek. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Üçüncü soru, yargılarından hangilerine kesinlikle ulaşılır? Cümle şu: çok sevdiğim Mersin tantunisinden bir kez daha yiyebilecek olduğum için çok mutluyum. Şimdi birinci cümlede daha önce Mersin tantunisinden yemiştir diyor. Elbette yemiş çünkü bir kez daha yiyebilecek dediğinde bu yargıya kesinlikle ulaşabiliyorum. Mersin tantunisini ikinci kez yiyecektir. Belki ikinci kez yiyecek ama kesinlikle ikinci kez yiyecek mi? Bunu çıkaramayız. Ama daha önce yediği yargısını çıkarabiliriz. Bunun sayısıyla ilgili bir yorumda bulunamayız. Bir kere de yemiş olabilir, iki kere de yemiş olabilir. Bu üçüncüsü de olabilir. Dolayısıyla ikinci ifadesi burada ulaşamayacağımız bir ifade olduğu için 2'ye eliyorum. 3'te ise başka illerin de tantunisini sevmektedir dediğinde tamam, şimdi burada Mersin tantunisi diye bir tamlama kurmuş. Mersin tantunisi demesi başka illerin de tantunisi olduğu anlamına gelmez. Burada Türk tantunisi Mersin tantunisi diye anılmaktadır. Böyle bir anlam da var. Buradan başka illerin tantunisi olduğu anlamı çıkmaz. Kesin olarak ulaşamam bu yargıya da 3'ü eliyorum. Cevabım yalnız bir Adana olacaktı. Dördüncüsü bir ifadenin altı çizili empati kuramama. Altı çizili söz öbeğin metne kattığı anlamı sormuş. İletişim tarihin her çağında olmuştur. Günümüzde belki de en çeşitli olduğu devirdir. Özellikle internet ve telefon teknolojisinin geldiği nokta iletişimin hem çeşitliliğini hem de şeklini önemli ölçüde değiştirmiştir. İletişim şekilleri değişse de iletişimle ilgili yanlışlar ve doğrular devam etmektedir. İletişimde en büyük problemlerden biri empati kuramama ve olaylara bak devamında aslında anlamını bilmesen dahi açıklıyor ve olaylara sadece kendi penceresinden bakmak şeklinde ortaya çıkmaktadır. Yani olaylara tek yönlü mü bakıyor? Evet, sadece kendi penceresinden bakıyor. Kendi penceresinden baktığı için başkalarının duygularını dikkate almıyor. Evet. Empati direkt sözlük anlamı zaten kendisini başkasının yerine koymamak, başkasının açısıyla bakamamak, başkasının bakış açısıyla bakamamak demek. Denizli'yi de eliyoruz. Kendi düşüncesini başkasına dayatmak demek değil. Sadece karşıdaki kişinin yerine kendisini koyamamak. Karşıdaki kişinin bakış açısıyla bakamamak demek. Dayatmak gibi bir anlamı yoktu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Beşinci soru bir sözel mantık sorusu. Yukarıda verilen bilgilere göre tuşlara sırasıyla 12, 8, 11, 7 kez basılırsa elektronik ekranda hangi sözcüğe ulaşılır demiş. 1, 2, 3 ve 4 numaralı tuşlara basınca elektronik ekranda belirli harfler çıkmaktadır demiş. Şimdi birinci tuşun içerisinde şu harfler var. S, T, U, V, Y, Z. İkinci tuşun içerisinde M, N, O, P, R harfleri. Üçüncü tuşta G, H, I, J, K, L harfleri. Dördüncü tuşta ise A, B, C, D, E, F harfleri var. Burada harflerin sayısı eşit değil. Buna dikkat etmen lazım. Burada örnek de vermiş bakın. Birinci tuşa 3 kez basılınca ekranda U harfi yanıyor. Yani 1, 2, 3 kez bastığında U harfi yanıyor. Dolayısıyla bu örnekten de yola çıkarak soruyu çözebiliriz. Ne demiş? Sırasıyla 12 kere. Birinci tuşa 12 kere bastığımızda şöyle harfleri saydığımda 6 tane harf var. 12 kere bastığımda 6 artı 6 12 son harf Z yanacaktır burada. Zaten bütün şıklarımız da Z ile başlıyor. Peki daha sonra 12'den sonra 8, ikinci tuşa 8 kere basacak. Baktığımızda burada 5 harf var. 5 kere bastı 6, 7, 8. 8. de O yanacak. Dolayısıyla şıklarda zaten ZO diye devam ediyor. Sonra 11 kere basacak 3. tuşa. 11 kere basması için baktığımızda 6 tane harf var burada.
6, 7, 8, 9, 10, 11 kere bastığında K harfinin yanmış olması lazım. A şıkkına götürüyor bu da beni. B'de H var, C'de G var, D'de L var. Ve sonuncuya 7 kez basıldığında baktığımızda sonuncuda zaten 6 tane harf var şurada. 7. basıldığında A yanacak. Dolayısıyla Zoka kelimesinin çıktığını göreceğiz. Cevabımız Adana olacaktı. 6. soruda aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir anlatım bozukluğu vardır diye sormuş. Açıklama ise şu: birden çok tamlayanı ya da tamlananı olan cümlelerde her iki ögenin de birbiriyle uyumlu olması gerekir. Uyumlu olmadığında anlatım bozukluğu ortaya çıkıyor. Evin ve arabanın anahtarı bak. Evin anahtarı doğru, arabanın anahtarı doğru. Bursa'da da dini ve milli bayram tamlaması var. Dini bayramlar da doğru, milli bayramlar da doğru bir tamlama. B'yi eliyorum. C'de mutfağın halısı, salonun halısı. İkisi de doğru. C'yi eliyorum. Ama Denizli'de kamu kuruluşlarında doğru bir tamlama ama özel kuruluşlarında doğru bir tamlama değil. Özel kuruluşlarda demesi lazımdı. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 7. soruda vurgulanmak istenen düşünceyi sormuş. Metne bakalım. Dil kültürün taşıyıcısıdır. İnsanlar dil sayesinde geçmişler hakkında bilgi sahibi olur, kültürlerini tanır, bu şekilde geleceğe daha emin adımlarla bakabilir. Bu yüzden dilimizi çok doğru kullanmalıyız. Yabancı kelimelerin çok yaygınlaştığı bu dönemde dili doğru kullanmak daha bir önem arz ediyor. Türkçe isimler yokmuş gibi İngilizce, Arapça isimleri dükkanlarımızın tabelalarında görüyoruz. Şunu unutmayalım. Her yabancı isimde kendi kültürümüzü değil, kelimesini kullandığımız milletin kültürünü taşımış oluruz. Her zaman her yere kendimizden izler bırakmalı ve arkamızdan gelen neslin o izleri takip etmesini sağlamalıyız. Burada vurgulamak istediği şey bak metnin sonunda var. Dilimizi özenli kullanarak arkamızdan gelen neslin bizim izlerimizi takip etmesini sağlayabiliriz. Yani kendi kültürümüzü aktarmanın, kendi kültürümüzü gelecek nesillere bırakmanın aracı dildir. Bunu da özenli kullanmamız lazım. Bursa'da kültürü koruyup aktarmak dili doğru kullanmaya bağlıdır demiş. Evet, tam olarak vurgulanmak istenen buydu. Cevabımız Bursa olacaktı. 8. soru ne yazık ki günlük hayatta da sıkça karşılaştığımız olaylardan bir tanesinden dem vuruyor. Bu metinde asıl anlatılmak isteneni sormuş. Metne bakalım. Kendilerine büyük iyiliklerde bulunduğumuz bazı kimselerin bir zaman sonra bizden uzaklaştıklarını, kaçtıklarını görürsek şaşmayalım. Kimi insanların bu davranışları kendilerini küçük görme duygusundan kaçmalarından, durumlarının huzursuzluk vermesinden, bu iyilikleri onları zedeleyen birer olgu olarak görmelerinden kaynaklanmaktadır. Hele hele sizin katkınızla, yardımınızla bir yerlere yükselenler vardır ki sizi görmek bile istemezler. Neden peki? Neden? Çünkü onlara eski güçsüzlüklerini hatırlatırsınız. Yani sizi gördükleri zaman kendileriyle ilgili olumsuz şeyler hatırladıkları için sizden kaçıyorlar. Kendisine iyilik yaptığımız kişiler onlarda negatif çağrışımlar uyandırdığımızdan bizden uzaklaşabilirler olacaktı. Cevabımız Denizli'ydi.
9. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan deyim ile karşısında verilen anlamı uyuşmamaktadır diye sormuş. B şıkkında ailesinin defalarca konuşmasına rağmen yine kendi bildiğini okuyor. Buradaki deyimimiz kendi bildiğini okumak deyimiydi. İstediği gibi davranmak demek doğru verilmişti. Ceyhan'da kardeşim yazlıktaki yeni arkadaşlarıyla kısa zamanda içli dışlı olmuştu. Burada da deyim içli dışlı olmaktı. Karşılıklı olarak candan ve içten davranmak demek. Bu da doğruydu. Denizli'de biz de az önce senin lafını ediyorduk. O esnada sen geldin. Lafını etmek ise birinden veya bir konudan söz etmek demek. Denizli'yi eliyorum. A şıkkında ise iki sporcu baş başa vermiş müsabaka hakkında konuşuyorlardı. Burada deyimimiz baş başa vermek. Birlikte bir şey konuşmak veya birlikte bir iş yapmak, yardımlaşmak, dayanışmak demek. Ama karşıda eşit olmak, denk olmak anlamını vermiş. Burada aslında başa baş olmak deyiminin anlamı var. Eşit olmak, denk olmak, başa baş olmak deyimi. Bir yarışmada veya herhangi bir müsabakada aynı dereceyle yarışı tamamlamak anlamında başa baş olmak deyimini kullanabiliriz. Ama burada o anlam yoktu. Cevabımız Adana'ydı. 10. soru bir görsel okuma sorusu. Hangisi verilen görseli karşılayan bir söz değildir? Baktığımızda alttaki adam uğraşmış, didinmiş, tam istediğine varacakken pes edip geri dönmüş. Burada azim 19 kez kaybedip 20.de başarıya ulaşmaktır. Biraz daha devam etseydi başarıya ulaşacaktı. A'yı eliyoruz. Bursa'da güçlü olan yenilmeyen yalnızca azimdir. Biraz yine aynı şekilde azmin önemini vurguluyor bakın. B'yi eliyoruz. Denizli'de kaderiniz kararlılığınızın sağlam olduğu yerden kırılır. Yani eğer kararlılığı sağlam olsaydı burada kaderi değişecekti ve bu ödüle ulaşacaktı. Ama azmi yoktu, kararlılığı bitmişti. Bu yüzden Denizli'yi eliyoruz. C'de kıskançlıkla ilgili bir şey vermiş. Burada kıskançlık yoktu. İnsanı alçaltan bir duygudur demiş. Cevabımız Ceyhan'dı. 11. soru, bu metin aşağıdaki türlerden hangisine ait olabilir? Bir metin türü sorusu, şıklar, eleştiri, deneme, makale, fıkra. Metne baktığımızda zaman bizleri yönlendiren önemli bir kavramdır. İnsanlık zaman içerisinde gelişir ya da körelir. Bir proje zaman içerisinde olgunlaşır, fikirler zaman geçtikçe etkisini gösterir. İsteklerimizi, emeğimizi esirgemeden zamanla gerçekleştiririz. Diğer taraftan elimizdeki zamanı doğru kullanmak da ayrı bir öneme sahiptir. Burada yazarımız zamanla ilgili kendi kişisel görüşlerini kanıtlama çabasına girmeden anlatıyor. Konu güncel olmadığı için fıkra değil. Herhangi bir eser veya o eseri oluşturan kişi olumlu veya olumsuz yönleriyle ortaya konmadığı için eleştiri değil. Konumuz bilimsel olmadığı için makale değil. Cevabımız deneme olacaktı. 12. soru aşağıdaki değerlendirme ve yorumlardan hangisi verilen grafikle ilişkili değildir? B şıkkında 8A, 8B ve 8D sınıflarında en yüksek ortalama Türkçe demiş. 8A'da baktığımızda Türkçe en yüksek ortalama, 8B'de yine Türkçe, 8D'de baktığında yine Türkçe. En düşük ortalama matematik demiş. 8A'da baktığında en düşük matematik, 8B'de en düşük matematik, 8D'de en düşük matematikti. Bu yargı doğruydu. B'yi eliyorum.
C'de 8D sınıfı Türkçe'de en başarılı sınıfken Türkçe'de en yüksek nota sahip olan bak burada 20 ile 8D. Burası doğru. Matematikte en başarısız sınıftır. Matematik ise yeşille gösterilmişti. Baktığımda en düşük yeşil 13 ile yine 8D'de bu yargıda doğruydu. 8C sınıfında Türkçe dersi en düşük ortalamaya sahipken 8C'ye baktığımızda Türkçe bakın kırmızıydı. 8C'de 15'ti. En düşüğü 8C'de. Doğru. Fen bilimleri ortalaması en yüksek ders olmuştur. Fen ise maviyle gösterilmiş. 20 ile en yüksek 8C'ydi. Bu da doğruydu. A'da ortaya çıkan ortalamaları göz önünde bulundurduğumuzda sınıfların hepsinde matematik dersi ortalaması Türkçe ve fen bilimleri dersi ortalamasının altında kalmıştır diyor. Şimdi şu grafiğe şöyle bir bakalım. Matematik dersi yeşille gösterilmişti. 8A'da evet Türkçe ve fenin altında. 8B'de baktığımda evet Türkçe ve fenin altında. 8D'de yine Türkçe ve fenin altında yeşil ama 8C'ye baktığımda Türkçenin üstünde olduğunu görüyorum. Bak fenin altında ama Türkçenin üstünde yeşil. Bu yargı bu yüzden yanlıştı. Cevabımız Adana olacaktı. 13. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil sıfat görevinde kullanılmıştır diyordu. Şimdi A şıkkında buraya sizinle konuşmaya geldim dediğinde evet isim fiil var. Fakat sıfat görevinde değil. B şıkkında uçuş hazırlıklarımızı tamamlamak üzereyiz dediğinde burada da isim fiil olarak kullanılmış fakat sıfat değil. Denizlere sağlığımıza dikkat etmemizi istedi dediğinde yine isim fiil var ama sıfat görevinde değil. Ceyhan'da bu kanyona asma köprüden geçerek geldik dediğinde asmak fiili MMA isim fiil eki almış. Köprü ismini niteliyor bak. Burada nasıl köprü diye sorduğumda asma köprü diye cevap alıyorum. Asmanın burada sıfat görevinde kullanıldığını görüyoruz. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 14. soru buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yoktur? A şıkkında bu konuların hepsini bize daha önce de anlattı. Yüklemimiz anlattı. Anlatan kim? O. Neyi anlattı? Bu konuların hepsini. Burası nesneydi. A'yı eliyorum. B şıkkında sıra ona gelmediği halde soruyu yanıtlamış, yanıtlamış yüklem, yanıtlayan o özne, gizli özne. Neyi yanıtlamış? Soruyu. Burada da nesne vardı. B'yi eliyorum. C şıkkında bu kış kendime yeni bir mont alacağım. Alacağım yüklem, alan kim? Bu kez ben. Gizli özne. Ben ne alacağım? Yeni bir mont. Bu kez burada belirtisiz nesne vardı. C'yi eliyorum. D şıkkında toplantıda binanın boyanması kararlaştırıldı. Burada edilgen bir fiil görüyoruz. Kararlaştırıldı yüklem. Kararlaştırılan ne? Binanın boyanması. Burası özneydi, nesne değil. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde nesne olamaz zaten. Cevabımız Denizli olacaktı. 15. soru fiil çatısı sorusu hangisinde yüklem geçişli bir fiildir diye sormuş. Geçişli fiil nesne alabilen fiillerdi. Neyi kimi sorusuna cevap verebilen fiillerdi. Başına onun nesnesini getirebildiğimiz fiillerdi. A şıkkında zihnimde birkaç hatıra kırıntısı kalmıştı, yüklemimiz kalmıştı. Neyi kalmıştı sorusuna cevap vermiyor. Onu kalmıştı diyemiyorum. Geçişsiz bir fiil A'yı eliyorum. C şıkkında Luna Park'a gittiğimde çarpışan arabalara binerdim. Yine onu binerdim diyemediğim için C'yi eliyorum. Vaktimi değerlendirmek konusunda çok zorlanıyorum dediğinde zorlanıyorum yüklem, onu zorlanıyorum diyemediğim için D'yi eliyorum. Bursa'da babamın az konuşan bir adam olduğunu herkes bilirdi dediğinde bilirdi yüklem, Bilen kim? Herkes özne. Neyi bilirdi? Babamın az konuşan bir adam olduğunu. Bak burada nesnesi var. Veya onu bilirdi diyebiliyorum. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildi. Cevabımız Bursa'ydı. 16. soru, buna göre aşağıdakilerden hangisi fiil cümlesidir? Yüklemi fiil olan cümlelere fiil cümlesi, yüklemi isim olan cümlelere isim cümlesi diyoruz. A şıkkı, burası kuş uçmaz kervan geçmez bir yerde. Kuş uçmaz kervan geçmez bir yerde yüklem. Burada yüklemimiz isim olduğu için bu isim cümlesiydi. C şıkkında son dönemlerde ünlü olmuş bir yazardı. Burada da nasıl bir yazar? Bak sıfat tamlaması var. Son dönemlerde ünlü olmuş bir yazar. Tamamı bir sıfat tamlaması, dolayısıyla bu yüklemde isimdi. D'de amcamın boyu uzun, saçları ise aktı. Uzun yüklem, ak yüklem. İki tane yüklemimiz var. İkisi de isim olduğu için bu cümleler de isim cümlesiydi. Ama Bursa'da dedem bahçeye meyve ağacı dikmiş dediğinde dikmiş yüklem. Dikmek bir fiil. Duyulan geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiş. Bu yüzden bu cümle fiil cümlesiydi. Cevabımız Bursa olacaktı. 17. soru, bu dizelerde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmemiştir? Bu güzel vatan için döküldü nice kan, vatan olmazsa olmaz önemli bir can. Vatan için kan dökmek kahramanlık ve cesarete girebilir. Bu yüzden B ve D'yi eliyorum. Anadolu'da bastığın toprak helal olsun hakkım diyor bak. Bununla ilgili herhangi bir şıkkı eşleştirmedim. Ay yıldızlı bayrağım senin için gökte dalgalanıyor işte şehidim. Burada da yine kahramanlık vardı. Ey her şeyden kutsal bildiğim vatan, inan seni seven her can yoluna kurban dediğinde hem cesaret hem vatan sevgisi vardı. C'yi eliyorum. Şiirlerimizin hiçbirinde acıma duygusu olmadığı için cevabımız Adana'ydı. 18. soru, hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Denizli şıkkında Batı medeniyeti tüm dünyaya fabrikaların da insan gücü kadar önemli olduğunu anlattı. Buradaki D da bağlaç olan D da ayrı yazılması gerek ama bitişik yazıldığı için yazım yanlışı buradaydı. Cevabımız Denizli'ydi. 19. soru, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kuralların dışında bir virgülün kullanımı vardır diye sormuş. A şıkkında Sema, annemin en değerli varlığı. Hızla merdivenden indi ve kapıyı açtı. Bak burada annemin en değerli varlığı iki virgül arasına alınmış bir ara sözdü. Sema'yı açıklıyor bakın. Her iki virgül arasında olan ara söz olmaz. Burada kendinden önceki ögeyi açıklıyor. A'yı burayla eşleştiriyoruz. Öğretmen onları her zaman takdir ederdi. Bizim yanımızda da överdi. Burada da iki tane cümle var bakın. İki cümleyi birbirinden virgül ayırmış. Bu da sıralı cümlelere ayıran virgüldü. B'yi eliyoruz. Denizli'de bahar geldiğinde insanların kalbi şefkat, sevgi ve muhabbet duygularıyla dolardı. Burada da eş görevli sözcükler arasına konan virgülü görüyoruz. Bu da ilk kuralla ilgiliydi. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük veya sözcük gruplarının arasında kullanılır. D'yi eliyoruz.
C'de çocuk köpeğini yanına alarak karlı yollarda yürümeyi çok severdi. Seven kim? Çocuk. Burada özneyi belirtmek için kullanılan virgülü görüyoruz. Ama yukarıda uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirten virgül yoktu. Buradaki virgül anlam karışıklığını önlemek için kullanılan virgül değil. Bak bu kuralla eşleştirmemen lazımdı. Çünkü çocuk köpeği diye bir tamlamamız yok. Olamaz. Böyle bir anlam karışıklığı da olamaz. Burada virgülün kullanılma amacı yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek içindi. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. 20. soru bir sözel mantık sorusu. Okullar arası yapılan koşu yarışmasına aynı okuldan Mehmet, Hasan, Ersin ve Ali isimli arkadaşlar katılmış. Yarışmada ilk 5'e giren koşuculara madalya ve ödül, sonrakilere 10'a kadar olanlara da sadece madalya verilmiş. Yarışmaya katılan bu 4 öğrenciyle ilgili bilgiler şunlar. Şöyle bir tablo yapalım. Madalya ve ödül verilenlerle sadece madalya buraya yazılsın. Şimdi madalya ve ödül ilk 5'e verilecek. 1, 2, 3, 4, 5'ten sonrakilere sadece madalya verilecek. 6, 7, 8, 9 ve 10 diye numaralandırdım. Hasan ve Ersin madalya ve ödül kazanmıştır. Şimdi şurada bir ifade daha vardı bak şu. Ersin tanımadığı 3 kişinin yarışmayı kendisinden önce bitirdiğini söylüyor. Şimdi Hasan ve Ersin aynı okulda olduğu için soru birbirini tanıdığını varsaymış. Şimdi Ersin'den önce 3 kişi tanımadığı 3 kişi bitirdiyse Ersin 4. Hasan 5. Çünkü Hasan ve Ersin madalya ve ödül kazanmıştı. Ali sadece madalya kazanmıştır. Demek ki Ali'yi ben buraya yazacağım. Şu ifadeye dikkat et. Şuna. Ali madalya almaya hak kazanan sonuncu kişi olduğunu, o zaman 10.'ya Ali'yi yazıyoruz. Söylemiş ve kendinden hemen önce Mehmet yarışmayı bitirmiş. Mehmet de burada. Şimdi bana verdiği buradaki 4 ismin sırasını buldum. Şıkları inceleyeyim. Kesinlikle yanlış olanı soruyor. A şıkkı Hasan yarışmayı 5. sırada bitirmiştir diyor. Baktığımda Hasan yarışmayı 5. sırada bitirmiştir. A'yı eliyorum. B şıkkı Mehmet yarışmayı 9. sırada tamamlamıştır diyor. Mehmet'e baktığında 9. sırada tamamlamış. Bu da doğru. Denizli şıkkı Ali yarışmada 10. olmuştur diyor. Bu da doğruydu. Denizli'yi eliyorum. Ceyhan, Ersin yarışmada 3. olmuştur diyor. Ersin'e baktığımızda yarışmada 3. değil 4. olması lazım. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.